Hoş geldiniz arkadaşlar. Şimdi bir dakika bekleyin. Geliyorum. Karşınızda kulaklık bir. Bu kulaklık çok eski. O bunun da biraz daha ötesinde abi. Bakın görmüş olduğunuz gibi biraz daha daha teknolojik yani. Oyun performansı ışıklı mışıklı. Ama demişler ki abi biz Bluetooth ve kulağımızda tek olsun demişler. Çok az olsun böyle. Küçük bir mal, çok az değil. Küçük bir mal olsun. Karşınızda bu. Go Smart AirBuds. Bu yani hadi birazcık iyi. on üzerinden sekiz falan var bu abi. Yani diğer kulaklıklara göre bayağı iyi. Tabi abi şöyle bir şey var. Yani her kulaklığın kendine göre havası var. Ondan çok da karşılaştırma yapmayacağım beyler. Hazırsanız açalım abi. Şöyle görmüş olduğunuz gibi kutusundan çıkardım abi. Görmüş olduğunuz gibi beyler kutusundan çıkardım abi. Hazır mısınız? <laughs> Evet, şöyle gibi oldu. Hop. Böyle gibi oldu. Ve görmüş olduğunuz kulaklık abi. Şimdi bir kulağımızda hassasiyetine bakalım abi. Hassasiyet konusunda bence gayet iyi beyler ama yani illaki bir soruna yol açabilir. Hani güzel bir şey olmasını sağlayan tek şey bu değil. Yani eh şimdi yani hassasiyet on üzerinden altı falan. Yani çok yine acıtıyor. Ama yani uzun değerlendirmede çok acıtmasını acıtacağını sanmıyorum. on üzerinden altı falan beyler, bir dakika. Gel gördüğünüz üzere yani nereden açıyor derseniz bakın şurada bir şey yeri var. Tabii ki de şarj aleti geliyor ama çok küçük bir şarj aleti olduğu için kendi şarj aletinizi kullanmanız daha doğru. Hatta o şarj aletini bir şey açalım abi. Bunlar sarıyor böyle de ben bunları hiç sevmiyorum. Ama tabii adamın da sığdırmak için yaptığı şey bu. Evet, görmüş olduğunuz şu kadar uzunlukta. Ben bunu neyime kullanayım abi? Ee, şuradan bir açılma şeyi, buradan genellikle ikisini de farklı yerden açıyorsunuz abi. Şimdi göstereyim. İkisini de aynı anda basın. Ee, açılacaktır abi. Bakın ikisinin de ışığı yandı görmüş olduğunuz. Abi ışıkları yandı mı? Aynen bakın siz görmüyorsunuz ama yok, hayır hayır yanmadı. Bakın beyler görmüş olduğunuz gibi ışıkları yandı. Biri söndü hatta yine bak. Yani, yani demek ki şarjları yok. Ben bunları açıp denedim beyler. Kullandım biraz. Pardon, orada az önce girdim. Alın işte size Go Smart. Logosunu bile çok iyi yapmışlar. Yalnız abi bu normal AirPods'lara benziyor. Hani AirPods'lar biliyorsunuz daha hani aparatif yani çok daha iyi böyle. Yani daha kaliteli ama o onların hissiyatını yansıttığımız yansıtmamış olabilir abi. Burada bir kullanım kılavuzu var. Bunu incelemek isterseniz inceleyin. Zaten çok küçük yazılmış abi. Yani internetten bakabilirsiniz. Altında da herhangi bir, bir bok yok başka.
Şimdi ben size en iyisi e, şey yapmasını şey ne yapmasını lan neyse. E, hemen gidip geliyorum abi. Bunun kullanım kullanımını göstereceğim. Şu an telefonumu açtım abi. Ben annemin telefonundan çektiğim için videoları. Kameramda bir sıkıntı oluyor bazen. Böyle kameramda kameram aksiyon kamerası. Yani çok pahalı kendisi de, yani ondan kullanamıyorum. Kameranın bir şeyi bozuldu abi. Ondan telefonlardan çekim yapıyorum. Şimdi öncelikle kendi telefonumda kullanmadığım için ben şöyle bir hani Bluetooth ayarı var. Ben Bluetooth'u kullanmıyorum ama başka ayarlarda kullanıyorum. Yani e, adını söyle nasıl olabilir? FitPro gibi uygulamalardan kullanıyorum. Adını söyle, bende FitPro var mı lan? Aynen FitPro var bakın. Göz, gözüküyorsa orada. Şurada FitPro'nuz var. Tabii de işte FitPro'dan da çok kullanmıyorum. Şimdi ben yapacağınız şey şu arkadaşlar. Üst sağda Bluetooth yeri var ya hani. Yani şöyle nasıl bir şey diyelim. Bakın e, şöyle bir şey var hani böyle nasıl desem abi. Şu abi bir dakika bir göstereyim. Şu hani yanında bir tane e, döndürmenin yanı var ya, şu oto döndür yazıyor. Oto döndürün yanında yani Samsung'larda bu şekilde ama sizde Bluetooth kesin vardır abi. Burada Samsung'larda oto döndür diye bir şey var. Şimdi buradan e, bunlara bastıktan sonra kulağınızı ikisini de sabitliyorsunuz, ikisini de açıyorsunuz. Sağda bakın göründü şöyle görmüş olduğunuz gibi. Ne yazıyor burada? G S T V S sıfır bir. Yani bu sizde görünür mü bilmem ama buna basıyorsunuz abi. Kulağınıza takıyorsunuz. Çok rahat kullanıyorsunuz abi. Atıyorum mesela şöyle bir problem oldu abi. Kullanamadığınız hemen iade edebilirsiniz. Ben A yüz birden aldım. Hangi yerden alırsanız fark etmiyor abi. Her sene aynı ama e, bunların hangi markada olduğunu falan bilmiyorum. Hangi marka olduğuna bir bakalım abi. Yani dediğim gibi G S T V S on diye bir kulaklık bu. Hmm, yani başka kulaklık böyle var mı onu falan bilmiyorum. Yani o şeye göre değişir abi ne kadar aldığınızı. Bak tam oturuyor ama dikkat etmeniz lazım. Yani ters gelebilir ikisi daha. Gördüğünüz gibi kulaklığımız bu şekilde. Ne kadar ağır. Yani hafif. İyi gibi. İyi gibi ama yani biraz hafif abi. Neyse arkadaşlar. Evet, tekrar geri kutusuna koyalım vesaire koymayalım onu ben bilmiyorum. Ama dediğim gibi videonun sonuna gelmiş olduk. Ben bir sonraki mal aldığımda yine video çekeceğim. Bu hani alet videolarında ilk videomuz bu oldu. Go Smart'ın bu kulaklığını çektik. Eğer abone olup like atarsanız çok sevinirim. Beni takip etmeyi unutmayın. Görüşürüz arkadaşlar. Bay bay.